Birlikten güçlü ticarete. Reyhanlı Ticaret ve Sanayi Odası.
Merhaba kardeşim. Gel. Gel şöyle kaymakamımızın yanına gel. Gel gel gel. Sen yanına gel.
Biriniz öyle geçin, biriniz öyle geçin.
Tamam. Gel.
Fotoğraf böyle alalım.
Hadi. Veriyormuş gibi yap. Vermeyeceğim. Ben sana vereceğim.
Hadi Cenk.
Hadi bakalım.
Sayın Valimiz alanımıza teşrif etmiştir. Arz ederim.
Merhaba, nasılsın? İyiyim ya, sen nasılsın? Hadi gördün mü başkanı? Daha görmedim. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim, merhaba. Merhaba, nasılsın? Nereye gidiyorsun?
Başkanım hemen şurası. Hemen şurası.
Kaymakam nerede?
Burada, burada.
Burada, burada efendim. Seni takip ediyorum.
Pardon.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Değerli misafirlerimiz, okulumuzun açılışı için kurban kesimi yapılacaktır. Arz ederim.
Hadi bakalım. Hadi sen gerek yok. Aman gelir.
Bismillah.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina ve nebiyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ya Rabbi, namazlarımız, kurbanlarımız, bütün ibadetlerimiz, hayatımız ve ölümümüz senin için. Sen bu kurbanları bizden kabul eyle ya Rabbi. Bu kurbanların kesiliş amacı olan okulumuzu hayırlı uğurlu eyle inşallah. Dualarımızı kabul buyur. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Gençleri de böyle alacağız başkanım. Alacağız. Hepsini alacağız. Gençler siz de gelin arkadaşlar hepiniz.
Ön tarafa siz, biz arkaya.
Öğrenci arkadaşlar öne.
Başkanım ikinci basamak. Şurada duran öğrenciler öne geçsin.
Tamam.
Başkanım şu basamak tutarsak öğrenciler öne geçsin.
Öğrenci arkadaşlar sizler de gelin öne. En öne gelin.
Bir dakika bekleyin. Burası da olsun ondan sonra.
Evet buyurun.
Çocuklar en öne.
Birinci basamağı gelin gençler. Gel canım, sen de gel.
Biraz geri gelebilir miyiz? Ben genişten komple bütün binayı da alacağım.
Sayın Oda Başkanlarımız böyle gelsinler.
Gel abi gel.
Gel canım. Sen de gel. Başkan siz öne.
Numara yok benim. Bir mail at ya da istiyorsan numaramı gezersen veririm. Var ama numaramı
Cenk nasıl?
yapmıyorum. İyi abi böyle. Gayet alacağım alacağım.
Yazı alınıyor mu böyle? Bir şey istiyorum söyleyin.
Bütün komple binayı da alacağım. Yani Burak Bey ve yanındakileri böyle biraz sola alabiliriz. Binayı da alacağım.
Arkadaşlar siz de Hocam geçin siz de geçin. Okul müdürümüz.
Sen Rifat Bey'in yanında gel. Gel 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 gel. Kadın girişimciler var. Gel şöyle.
Geçecek misiniz müdürüm? Siz de geçin müdürüm. Cenk bir fotoğrafa bakın bakalım.
Buradayız.
Görünmeyen var mı?
Şu an herkesi görebiliyoruz.
Tamam. Evet arkadaşlar buyurun.
Buradayız. Çekiyoruz efendim.
Hocamız bir dua et. Hocam nerede? Burada. Arkada dua et.
Teşekkürler.
Yazı çıkıyor mu?
Çıktı. Çıktı.
Sayın Valim, Sayın Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Kaymakamım, değerli protokol ve misafirlerimiz.
Yazıyı aldım. Komple binayı da aldım.
İlçemize Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından kazandırılan beş bin metrekare üzerine kurulu yirmi dört derslikli okulumuzun açılışına hoş geldiniz.
Okulumuzda iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı ikinci dönemi itibariyle dört yüz yirmi okulumuzun açılış kurdelesini kesmeye davet ediyorum. Arz ederim.
Hoca dua.
İlçe Müftümüz Sayın Abdullah Doğan açılış duasını yapacaklardır.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve Nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbi, bugün açılışını yapmak üzere bir araya geldiğimiz bu okulun ilim ve irfanın yuvası olmasını diliyoruz. Burada eğitim alacak öğrencilerimize zihin açıklığı, ahlak güzelliği ve başarılar nasip eyle. Öğretmenlerimize sabır, hikmet ve bilgiyi aktaracak güç ver. Bu okuldan mezun olan nesillerin ülkemize, milletimize ve insanlığa faydalı bireyler olmalarını nasip eyle. Bu binanın yapımında emeği geçen herkese dünyada ve ahirette mükafatlarını artır, sağlık ve huzur içinde yaşamalarını nasip eyle. Ya Rabbi, bu mekanı kötülüklerden, fitne ve fesattan, zarardan ve ziyandan muhafaza eyle. Barış, kardeşlik, sevgi ve birlik duygularının burada daim olmasını sağla. Bu okuldan yetişecek gençlerin bilimde, sanatta ve ahlakta örnek insanlar olmalarına yardım et. Bugün gerçekleştirdiğimiz bu açılışın hayırlara vesile olmasını, bu eserin uzun yıllar boyunca insanlığa hizmet etmesini nasip eyle. Dualarımızı kabul buyur. Bizi her daim doğru yolda ilerleyenlerden eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hadi çocuklar alın bakayım kurdeleyi. Kurdeleyi çekin önünüze. Çek oğlum. Çek, kes abi, çekilsin. Hadi bismillah.
Odalar, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu tarafından okul müdürümüze plaket takdim edilecektir. Arz ederim.
Çekiyoruz başkanım. Teşekkürler.
Kaymakamım al. Necmettin al. Nerede bizim borsa başkanımız? Bülent Başkan. Bülent Başkan. Bülent. Gel ya, al bakayım kitap. Hadi şöyle verelim birer tane. Al bakalım. Sen aldın mı? Aldım. Bir tek sen aldın. Şöyle bir oturalım bakalım, bir fotoğraf çektirelim. Sen çekin şu tarafa yanıma. Kaymakam otur.
Biraz daha geri çıkmamız lazım.
Hocam sen de gelsene ya. Hadi.
Efendim arka tarafa otursun.
Çekiyoruz başkanım.
Hocam diğer kitapları kütüphaneye.
Teşekkürler.
Kütüphaneye. Öğrencilere dağıtmak üzere. Hadi hayırlı olsun. Görüşmek üzere. Sağ olun. İsteğin bir arzun var mı? Ankara'da. Çok teşekkür ederim. İsteğin olursa bekliyorum hocam inşallah. Sayın Kaymakam. Oo hemşerim. Hadi Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık.
Tamam, peki yapalım.
Ne yapıyorsun? Hocalar nerede? Yok hemen gidelim ki program çok gecikti ya.
Hemen.
Hocalarımız nerede Murat? Öyle mi? Hemşeriyim.
Muhteşem, muhteşem. Kaymakam nasılsın?
Gel, yakışıklıyla fotoğraf.
Teşekkürler başkan. Pardon abi.
Sıkıntı yok.
Çağır Reyhan Oda Borsa, çağır yönetim nerede?
Gel hocam biraz daha geri gel. Şeyden alalım. Başkanım biraz daha Rıfat Başkan. Sitede yazılacak. Şeyimizin aynı internet sitesinde de görebilirsiniz. Ekstra bir şey isterseniz bana da yazabilirsiniz. Direkt internet sitesinden görebilirsiniz zaten. Oradan kopyalayabilirsiniz. Evet. Yok, yazım tarihi. Yazım tarihi çekmek. Biz, biz de öyle. Hocam seni de çok az kenara ya da çöksen mi ki?
Özür, özür dilerim. Özür.
Çok az. Çok çöktün ama hareket etme.
Hiç sıkıntı yok.
Arkadaşlar.
Çekiyoruz başkanım. Buradayız.
Tamam, teşekkürler, tamam.
Teşekkürler.
Hocam öğretmenler nerede? Gittiler, tamam. Hadi sağ ol. Selam söyle onlara da.
Top nokta org nokta tr.
Hadi bakalım geleceğe inşallah.
Çekiyorum başkanım. Teşekkürler.
Hadi Bülent'ciğim görüşmek üzere. Hadi hayırlı olsun.